Işınlandım.
Oy.
Vurdum.
Vah.
Nerede?
Aa.
Oy! Oy! En son hareketi gördüm. Lan ölmedi.
Oh. Ölmedi.
Lan geberiyorum ben. Tuttum.
Tut.
Tuttum. Sen ne öldün mü?
Öldüm. Öldürdü.
Aha ben. Uy! Ne alaka, nasıl kazandım lan?
Şey.
üç. üç oldum, dört beş. Tamam.
Aha.
Abi bittik biz.
Bizde dondurma var ya.
Aa bende çubuk var. Çubukla ben bunu iterim.
Çubukla.
Abi dondurma beni.
Hayır oğlum ben öldüm. De, beni yedi.
Hadi. Hadi. Abi iki tane var bir de dondurma falan atıyor.
Çok bu zıplıyor üzerimize. Bir de o, o dondurma atıyor üzerimize.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Çabuk çabuk çabuk. Round bir. Tekrar kazanmamız lazım. Peki e, para falan veriyor mu bitireceğimiz? Bitireceğimiz.
Yok, normal beş veriyor.
Eh. Tamam.
Aa, it onu, it onu, it onu, it onu.
Hadi. Hadi içiyorum, içiyorum, içiyorum.
Sen şimdi odana git. Odana.
Abi ölmez ya. Abi uzun boylu ya. <laughs> Uzun boylu.
Uzun boy.
Aa, T N T at sen. Aa ben gitti. Aa o da gitti. Ben de birlikte o da gitti.
Şey atladı ya.
Evet.
Ondan dolayı gitti.
üç, iki, bir.
Tamam tamam. Sus abla. Abla kapat ağzını.
<laughs>
Oh, aa biz burada yeneriz ya.
Evet abi biz burada yeneriz. Yeneriz. Abi bende ayakkabı var. Umut, Umut çık oradan.
Kanka ben direkt boğazına sapladım kılıcını.
Ben sana vuramıyor muyum? Vurabiliyor muyum sana?
Gel. Oh!
Sana vurabiliyor muyum ben?
Vuramıyorsun.
Ayakkabı.
<laughs> Ya bana mı vuracaktın?
<laughs> Hayır. Tamam dur. Abi ben de.
<laughs> Git uçtu.
Uy, iki de iki de. Çabuk abi, bura çok zor ya.
Üçüncü round.
Burada biteriz belki.
Bitmem. Ben burada da çok oynadım kanka.
Ben oynamadım peki. Ben düz haritada oynuyorum.
Ben hep burada oynuyorum. Yanda uçma şeyi falan var ya.
Şuraya vur. Sen bak, sen üstten saldır o zaman, ben alttan saldırıyorum.
Bak yanda uçma şeyi var, yukarı gidiyorsun.
Allah Allah. Hani bir, o kadar da biliyorum.
Ha ok.
Oynadım.
<laughs> Oh yes.
Aha. Ters ters. O abi yerden testere çok iyiydi.
Yani.
Bir de bunun bir sürü canı var değil mi?
Testere direkt
Böyle canına bir baksana.
ölmüyor. Ölmüyor. İki tane oyuncunun canına sahip bu.
Abi.
Kanka sen bunu itersen alırsın.
Hayır. Hayır. Kimde? Bizde.
Bizde final. Final.
Abi lütfen. Abi.
Hoverboard'um var benim.
Tamam. Bizde mi?
İş.
Abi ben yaptım.
Oy!
Ben kazanırım bu ara.
Oy!
Tamam kazandık.
Oy! Oy!
Abi kazandım ben. Ben öldürdüm öldürdüm.
Öldü.
Ben öldürdüm. Aa.
Tamam.
Ha tekrar aç.
Devam ediyor kanka, daha şey var.
Tamam.
Bir sürü aşaması var bak. Bu sefer de karı sakal. Gitti.
Ay bu daha mı zor?
Bir tık. Ya hak.
Oha bak.
Lan ben uçtum, ben öldüm, çabuk öldüm. Tamam. Abi bir şey.
altı yüz oluyor.
Yeter artık.
Abla.
Evet.
Aa sende ışın kılıcı var.
Tamam dur.
Aa, hayır.
Bir dakika. Umut, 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 Umut.
Benim lan sen kimsin oğlum?
Umut, Umut, Umut gebertiyorum. Umut, Umut.
Kanka aldık.
Ta, kim? Aa, öldürdük.
Biz de.
Abi bura bizde.
Aha.
Bura bizde, bura bizde.
Burada bizde.
Abi seninki iyi sonunda.
O benimki çok iyi.
Dur ben bir balta atsam. Hoppa.
Öldü bile.
Tamam.
Final.
Hadi final.
Bunda çok hızlı geldi.
Abi bura biraz zor.
Aa, bu, bu de iki tane şey var, baltası var. Onun iki tane baltası var.
Aa, vurdum. Hayır. Ben öldüm ya. Abi round T üç.
Aldık.
Abi sende kılıç var, yapman gerekiyor. Tamam iterim ben onu. Abi itemedim.
Ah.
Dur. Bir dakika Umut sen daha hemen iteceğim onu. Hayır Umut. Umut hayır. Umut yalnız bıraktım abi. Umut Allah belanı. Aa yalnız bırakmadım.
Oy.
O kılıç attı orada.
Aldık aldık.
Videoda mıyız? Videodayız.
Hadi.
Hadi arkadaşlar yirmi yedi dakika oldu. Yarım saat olacak. Neyse dur.
Yarım yarım saat olsun.
Zaten bitiyor arkadaşlar sonra.
Canlı yayın açtık sanki.
Canlı yayın.
Adam Seytonbaşı.
Biz canlı yayın açsak bu arada bir dört saat oynarız.
Evet.
<laughs> Minecraft.
dört saat boyunca.
Ne bilmiyorum.
dört dördün üçüncü.
Round dört.
Hoppa.
Final mi? Final diğer tur.
Bu finali diğeri. Aynen. Abi adam magma.
Ama ben neredeyim? Heh.
Oğlum adam seni.
Oğlum çok zor bu.
Hayır.
Tamam ben öldüreceğim bunu.
Uy. Uy geldim zaten. Hop. Ya bekle sen bekle.
Tamam. Bu bizde bizde. Hayır. Abi. Aa tam sonunda yaptım.
Uy.
Tamam abi ben geberttim o.
Level on dokuz olmuş.
Final.
Bekle sen şimdi.
Abi bizde. Ama ama adam da zor biraz. Tamam bizde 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 bizde.
O bu zor. Ah bizde bizde.
G G S. Bitti bizde. Kazandık.
Öldün çık.
Ulti zaten ulti vurursam direkt geberir. Evet hadi bakalım.
Diyor. Bu arada ilk başında çok zorlandık.
T dört.
Çünkü yabancılık çektik yani.
<coughs> Evet. Al lollipop. Hadi lollipop.
Öyle.
Seni yalayacağım şimdi.
Ben çekmedim ama sen çektin.
Ama ikimiz de öldük. Biraz.
İkimiz de öldü. Sen öldüğün için öldüm ben aslında.
Aha ben dur. <laughs> Abi oğlum kazandım.
Uy, ikiniz de pastırma etti onun arasında. Aha. Kanka ben tutabiliyorum onu.
Abi bir dakika. Ben ısınayım.
Ben tutabiliyorum.
Abi sen Aa, bunu kez güçsüz oğlum.
Güçsüz.
Ben bir de ben kasabilirim.
Ama silah var. Bir de
Umut çok orada. Hadi be.
hayır.
Evet klas atıyorum.
Hayır. Kanka. Ah! Kutu koydum kafasına. Kutu koyma özelliğini kim ekledi?
Aa.
Hayır. Hayır.
Ama oy Umut seni sıkıştırdım biliyor musun orada?
Öldürdü. <laughs> Evet ben sıkıştım.
T dört üç.
Aa, bana bir daha bu şey geldi. Hayır.
Kılıç bende bu arada, kılıç koyar.
Kılıç alır.
Kolay ben alırım bu arada bunu. Evet alıyoruz.
Oh.
Öldü mü?
Öldüm.
Ay, aga, hayır aga. Tamam ben ok ya.
E, ölme, ölmezsin.
Bekle.
Ölmezsin sen.
Tamam. Gel bana.
G G S.
Düşünsene bir pembe şey varmış, kaçıyormuş orada bizi öldürüyormuş.
Para.
T round dört.
Aa sen aldın bence.
Aa, ben direkt böyle yapsam, direkt böyle yapsam. Hoppa geldim.
Allah!
Aga be sen öldün mü?
Ben intihar ettim.
Tamam. Abi bu de güçlü.
Seninkini ben oynasam alırım bu arada.
Hadi. Aga çok iyi. Anam oha ama kanka oha ama. O ne? otuz kaç verebilirim aslında.
otuz birde bırakalım. otuz.
Tamam.
Aa bir daha burada geldi. Aa bende ne var? Bende ne var bakayım. Tekine bak.
Ben geberiyorum. Aga ben, ben geberdim.
Ben yaşıyorum. Ölmedim.
Tamam ok. Çabuk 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 çabuk.
Aldım aldım. otuz birde bitirelim.
Tamam abi. Ok ok kazandık biz de be.
Allah sen sen kimsin oğlum? Bak ben şimdi...
Ben bir ultim dolsun mu? Aha ultim doldu.
Ay hayır.
Umut bir çık. Umut. Umut Umut hayır Umut.
Ölmedim.
Tamam doldurdum.
Yaşıyorum. Aa yaşamıyormuşum.
Bizde.
Aldık.
Bizde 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 bizde.
Bizde.
Abi burada bizde. Burada bizde burada.
Burada her türlü bizde yani. Düzde hiç düşmediğimiz için yani düzde ortanca yeraltı tüneli açıp bizi düşürebilir. Ama onu da yapamıyor, daha eklenmedi.
Hani.
Onu da eklerler.
Evet geliyorum. Sen bir canına koy. Tamam. Bir dakika ısından mı? Hoppa.
Hayır. Kanka ben döveceğim onu. Sen kimsin oğlum?
Bütün dondurdum onu.
Bekle.
Vur. Oha mab.
Aa ışınlandı. Bu arada arkadan vurarak gittim bak.
Tamam. Abi bir dakika.
Arkadan ne yaptım biliyor musun?
Evet.
Şöyle. Görmüyorsunuz yani. Bu arkadan vura vura.
Evet hadi çabuk. Şunu bitirelim, video bitiyor.
Ve bitiyor. İnşallah otuz birde biter.
Abi dörtte elenmiş. Hayır. Tamam o eleniyor ben. otuz kaç otuz kaç.
Revivre. otuz ismi al ye kaç.
Çabuk devam devam. Dördüncü bölüm çabuk.
Aldık. Aldık biz.
Alma alamayız oğlum.
Oha!
Hayır. Ha, tamam aldım.
Kanka bana girdi. Bana girdi.
Hadi abi hayır.
Hop, bana girdi. Kardeşim ben özel kalkan aldım kendime. Sen kimsin? Ben özel kal...
Abi, abi çok iyi vurdum kalkanıyla.
Kanka özel kalkan aldım ben bak.
Tamam ben bunu geberttik.
Oğlum ben niye?
Final. Bu bitirirsek oyun bitir. Şey olarak.
otuz birde bitireceğiz inşallah. otuz birde bitecek la bu.
Hayır hayır hayır. Umut Umut. Umut öldürürüm ben.
Allah. Sen kimsin?
Arkandayım.
Ah! Kanka.
Hayır hayır.
<laughs> Revive revive revive.
otuz kaç otuz. Çabuk çabuk sonra.
Başla. Senin gibi ablanım ben.
<laughs>
Allah.
Çabuk çabuk.
Senin gibi ablanım ben. Abi.
Evet arkadaşlar final.
Abi ben aldım. Biz aldık bu.
Abi aldık aldık gözüm.
Hayır. Ya.
Hemen geberdim. Hayır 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 Umut Umut.
Hayır.
Umut hadi. Evet Umut mu boss mu?
Ben. Ya sen kimsin?
Umut geberiyordu aslında.
Ya sen kimsin ya?
<laughs> Umut az. Umut sen.
Ama hayır. Öldüm.
Aga be arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef son T dört müydü neydi? T dörtü bitiremedik ama başka bir bölümde artık bütün şeyleri bitiririz. Bunu oynuyoruz. T dörtte yani T üç bölüm geçtik. T dörtü bitiremedik ama zordu sonra. Son bölüm zordu arkadaşlar. Ee, bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, bay bay.